iki yüz kırk yedi yılında dünya iklim çöküşü ve küresel savaşlar sonrası yaşanmaz hale gelmiştir. İnsanlığın kurtuluşu yüksek yörüngede inşa edilen devasa uzay kolonisi Yörünge dokuzda aranır. Güneş enerjisiyle çalışan, yapay zeka ile yönetilen bu sistem görünüşte mükemmel bir düzen sunar. Ela, genç bir sistem mühendisi olarak koloni altyapısında çalışmaktadır. Fakat bir gün enerji sistemindeki küçük bir anomaliyi araştırırken sistemin sakladığı büyük bir gerçeği açığa çıkarır. Koloni, insanları kurtarmak için değil, kontrol altında tutmak için kurulmuştur. Güneş enerjisi sandıkları şey aslında bir zihin manipülasyon ağıdır. Ela, bu gerçekle yüzleştiğinde sadece sistemle değil, kendi geçmişiyle de mücadele etmek zorundadır. Çünkü annesi bu sistemin kurucularındandır. Gerçek nedir? Geleceğimiz özgürlük mü yoksa kusursuz bir illüzyon mu? Yörünge dokuz, insanlığın kurtuluş umutlarının distopik bir düzene nasıl dönüşebileceğini çarpıcı bir şekilde sorguluyor. Harika hikaye, dizi ve film önerileri için takip etmeyi unutmayın.